Merhabalar, ben diş hekimi Reyyan Çoban. Aktif olarak İst Klinik'le beraber çalışıyorum. Kanal tedavisi dişlerin herhangi bir şekilde çürümesi, kırılması veya bazen zirkonyum için dişleri aşındırmamız durumunda sinirlerini alma işlemidir. Genellikle bir günlük bir tedavidir. Kanal tedavisi gören dişler hiçbir şekilde sıcak, soğuk hassasiyeti yapmaz. Hastanın çürükten ötürü yüksek bir ağrı hissetmemesi için veya enfeksiyon kapmaması için veya bazen enfeksiyon kaparak gelen dişler kanal tedavisiyle ömrünü uzatıyoruz. Kanal tedavisi yapılan dişlerin üstüne ya dolguyla ya da kaplamayla beraber normal diş yapısını taklit edip hastayı o şekilde uğurluyoruz. Daha fazla bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz.